Ve Liz Truss'ın yerine kim geçecek ona bir bakalım değerli izleyiciler. Theresa May üç buçuk sene önce oydu başbakan. Sonra Boris Johnson ve Liz Truss derken dördüncü kişi. Eh, en güçlü adaylardan bir tanesi Rishi Sunak, Hint kökenli doktor. kırk iki, e, kırk iki yaşında eski Hazine Bakanı, doktor bir babanın ve eczacı bir annenin oğlu. Theresa May hükümetinde e, bakan yardımcılığı görevinde başlamıştı. Johnson hükümetinde Hazine Bakanlığı yaptı. Özellikle e, pandemide getirdiği desteklerle halkın gözünde bayağı büyümüştü değerli izleyiciler. Ancak eşi vergi ödemedi diye eleştirilmişti Rishi Sunak. İkinci aday Penny Mordaunt, kırk dokuz yaşında, eski Savunma Bakanı, e, Amerika Başkanı, eski Başkan George Bush'un başkanlık kampanyasına görev almıştı. Brexit taraftarı, yani biz Avrupa Birliği'nden çıkalım taraftarıydı. iki bin on altıda Türkiye'nin A B'ye üyeliğinin çok muhtemel olduğunu söylemişti. Birleşik Krallığın bunu engelleyemeyeceğini ve ciddi bir göç akını olacağını iddia etmişti. iki bin on dokuzda İngiltere'nin Birleşik Krallığı'nın ilk kadın savunma bakanı olmuştu. Değerli izleyiciler, kırk altı yaşında. O zaman kırk altı, şimdi kırk dokuz yaşında. Johnson göreve geldiğinde görevinden ayrıldı. Parlamento işlerinden sorumlu bakanlık görevini yürütüyordu. Ben Wallace değerli izleyiciler, elli iki yaşında, Johnson döneminde Penny Mordaunt'un yerine Savunma Bakanlığı'na gelmişti. Eski bir asker kendisi ve Johnson'ın yakın müttefiki. Truss'ın başbakanlığa geldiği seçimde parti içinde destek bulamamıştı. Truss hükümetinde Savunma Bakanlığı yaptı. Ukrayna Savaşı'ndaki tutumu ve Afganistan'dan tahliyelerdeki başarı sebebiyle muhafazakarların gözdesi olan isimlerden bir tanesi değerli izleyiciler bu. Ve diğerlerine bakalım. Diğer isimler de önemli. E, sürpriz isimler de var. Onlardan bir tanesi e, Kwasi Kwarteng'in yerine Liz Truss tarafından atanan Jeremy Hunt, elli beş yaşında, e, eski Sağlık ve Dışişleri Bakanı, iki bin on dokuzda liderlik yarışında Boris Johnson'a yenilmişti. Brexit karşıtlığıyla biliniyor ancak daha ölçülü bir tavrı var. Merkez sağ geleneksel muhafazakarlara hitap ediyor. Tipik bir İngiliz muhafazakarı, John Major tarzı, doksanlardaki İngiliz Başbakanı ve e, Margaret Thatcher tarzı biri. otuz bir Ekim'e kadar yeni bütçeyi hazırlama çalışmalarına odaklanmış durumda. Ve tabii ki Boris Johnson, en sürpriz isim o, kırk dokuz yaşında. E, Theresa May'in istifasının ardından başbakanlık görevine gelmişti. O ateşli bir Brexit taraftarı, gafları ve tartışmalı sözleriyle hafızalara tanındı. Ali Kemal'in torununun oğlu, yani Ali Kemal'in torunu aslında e, Cumhuriyet döneminde Mustafa Kemal'le ters düşen gazetecilerden bir tanesiydi Ali Kemal. Karantina döneminde başbakanlıkta düzenlenen partiler sebebiyle istifa çağrılarıyla karşı karşıya kaldı. Koltuğunu korumayı başarmıştı. Bakalım kim olacak değerli izleyiciler, ama gelen fazla dayanmıyor. Ee, bakalım bu defa kim gelecek, hep beraber göreceğiz.